Malikane tadında bir villaya ne dersiniz? Evet, bugün Yeşiltepe'deyiz. yedi yüz metrekare arsa üzerinde dört artı bir ayrı mutfak tarzında on iki milyon T L'den pazarlıklı bir villa tanıtımı yapmaya geldik. Evet, villamız yedi yüz metrekare arsa üzerinde dört artı bir ayrı mutfaklı, kendine ait özel havuzu olan çok büyük bahçe payına sahip garajlı müstakil bir villa burası. Evet, malikane tadında mükemmel bir villa diyebilirim. Bahçe alanı tamamen göze hitap eden tarzda. Oldukça güzel ve de kullanışlı bir bahçe payı var. Hemen bir özel havuzumuz var burada. Geniş ve de kullanışlı bir ateş çukurumuz var. Yazın tamamen zaman geçirebileceğiniz çok güzel bir ateş çukurumuz. Çok büyük bir bahçe payımız var, görebiliyorsunuz. Güzel bir garaj bölümümüz var. Tamamen kalite kokan mükemmel villa bu villamız. Bölgedeki Yeşiltepe'deki villalara bakıldığında görsel olarak, kalite olarak dış cepheden tutun iç cepheye kadar en iyilerin arasındadır bu villa. Yani burada şöyle söyleyebilirim size, malikane tadında kalitenin ve iç tasarım ve dış tasarımın birlikte olduğu bir yer. Bu arada iskanımız mevcut. Arkada da bir bahçe payımız var. Oldukça geniş bir bahçe payımız var. Hemen orada su depomuz var. Çevremizde güvenlik hali, güvenlik kameraları ve alarm sistemimiz mevcut. Evet, şu anda villamızın içine giriyoruz. Güzel bir çelik kapımız var. Güzel bir antremiz var koridor tarzında. Hemen sağ tarafta bir portmanto bölümümüz var. Merdiven altında küçük bir bahçe tarzında düzenleme yapılmış. Görseli çok güzel olmuş. Ee, gri ve beyaz ve siyah tonların hakim olduğu bir villa burası. Güzel bir koridor bölümümüz var. Evet, villanın taban oturumu toplam yüz beş metre. yüz beş metre de üst tarafı. Yani toplamda iki yüz on metre net kullanım alana sahipsiniz bu villada. Evet, girişte bir yatak odamız var. Güzel bir spot aydınlatmamız var. Yani ön tarafın, e, şöyle bir özelliği var. Tamamen sürmeli cam tercih edilmiş. Yani sabahları kalktığınızda direkt yaz döneminde rahatlıkla isteyenlerin havuza girebileceği, bahçede spor yapabileceği tarzda bir, e, tasarım olmuş burada. Evet, bir boya aynamız var burada. Evet, çok büyük bir salon bölümümüz var.
Güzel bir aydınlatmamız var. T V ünitesinin arka tarafında farklı tarzda bir fayans kullanılmış. Göze hitap eden tarzda biraz salona göre değişik bir renk kullanılmış burada. Güzel bir şöminemiz var. Yani salonun üç cephesine bakıldığında tamamen tek rengin hakim olduğu beyaz ve beyaz tonlarda bir fayansların tercih edildiği bir villa burası. Sadece T V ünitesinin arkasındaki duvar bölümü karmaşık renklerin olduğu bir fayans tarzında bir duvar bölümü oluşturmuş burada. İki tane penceremiz var güney cepheye bakan. Evet, ayrı mutfak tarzında mükemmel bir villa burası. Ve salonumuzun doğu cephesine bakan tarafta yine bir sabit cam uygulamamız var. Ee, direkt havuz, ateş havuzunu ve bahçe alanı rahatlıkla görebiliyorsunuz burada. Hemen sol taraftan ön veranda bölümüne çıkış verilmiş sürmeli camla. Yani tamamen A'dan Z'ye kalite kokan mükemmel bir villa diyebilirim burası için. Hani bölgenin en iyi villalar arasında bir tane burası. Evet, mükemmel bir mutfak. Tasarımı çok güzel. A'dan Z'ye kalite kokan bir e, mutfak bölümü burası. Güzel bir e, ışıklandırmamız var. Sabit bir ada tarzında mutfak bölümümüz var burada. Yani beyaz ve gri tonların hakim olduğu bir mutfak bölümü. Rahatlıkla ev hanımlarının zaman geçirebileceği güzel bir mutfak alanı. Mutfak alanından hemen şöyle yapalım. Yemek yerken, işte bulaşıklarınızı yıkarken rahatlıkla havuzun manzarasını görebileceksiniz burada. üç tane sabit dikey boy, dikey uzunlukta bir penceremiz var burada. Yani burayı çok güzel kullanmış buranın müteahhit firması. Şimdiden ellerine sağlık diliyoruz. Evet, sol tarafta da bir banyo V C, V C bölümümüz var. Güzel bir Hilton lavabomuz. Ayna dolabımız. V C ünitemiz ve duşakabin bölümümüz. Bir de havalandırmamız var burada. Evet, bu katı anlattıktan sonra sizlerle beraber birinci kata geçiyorum. Birinci katta da şöyle merdivenlerden çıkarken batı cephesine sabit dört tane cam dikey şekilde monte edilmiş buraya. Biraz daha güneş ışığı Gün batarken içeride olsun diye. Şu anda yavaş yavaş gün batıyor zaten. Güzel bir havalandırmamız var. Güzel bir aydınlatmamız var burada. Kusura bakmayın. Evet, bu kattaki ikinci yatak odamıza geçiyoruz. Yine beyaz tonlarda bir e, fayans tercih edilmiş. <coughs> Geniş bir alana sahip burası. Ve dört kişinin rahatlıkla oturabileceği hem bahçesi hem havuzun manzarasına eşlik edebilecek tarzda bir balkon bölümümüz var burada. Burada Yeşiltepe'nin havuzu var. Markete yakınsınız. İsim yapmış marketlere yakınsınız burada. Yani bölgedeki villalara bakıldığında en iyilerin arasında diyebilirim bu villa için. Çok güzel ve de kullanışlı bir villa. Evet, burayı kapattıktan sonra şu anda koridor, L koridor tarzında bir bölüm var burada. Köşelerde küçük fayanslar, siyah fayanslar, iç tarafta e, beyaz ve gri tonların hakim olduğu fayanslar tercih edilmiş. Evet, burası üçüncü yatak odamız. Evet, görebiliyorsunuz. Yatak odası bir salon büyüklüğünde oldukça geniş ve de kullanışlı bir alana sahip. Yani burada bu villada odalara ve salon bölümüne istediğiniz gibi eşyalarınızı yerleştirebilirsiniz. Alan olarak gerçekten büyük bir alana sahip. Evet, yatak başlığının üstünde ışıklandırmamız var. Güzel bir T V ünitesi bölümü var burada. Yine aynı şekilde farklı renklerin dizayn edildiği. Burada gizli bir bölme var. Şöyle göstereyim size. Sürmeli kapıyla dizayn edilmiş. Evet, bu gizli bölmenin içinde bir geniş ve kullanışlı bir giyinme odamız var. Oldukça büyük bir alana sahip bir giyinme odası. Hemen bir gizli güvenlik kasamız var burada. Şifreli olarak size tahsil edilecek. Evet, geniş bir alana sahip buradaki e, giyinme odası. Evet, buranın da kendine ait olarak, bu odanın da kendine ait olarak bir ebeveyn banyosu var. Güzel bir Hilton lavabomuz. Hilton lavabosu gerçekten çok şık ve güzel bir tasarıma sahip. Evet, bir duş kabin bölümümüz. W C ünitemiz.
Görebiliyorsunuz, gerçekten geniş ve kullanışlı bir alana sahip burası. Bu yatak odasının bahçe tarafına, havuz tarafına bakan bölümü tamamen sabit cam uygulanmış. Yani manzara sabah kalktığınızda ki manzaranız çok güzel olsun diye. Yani havuzu, e, ateş havuzunu, bahçe bölümünü görmeniz sabahleyin kalktığınızda sizler için bir enerji kaynağı olabilir. Suya bakmak genelde insanlara huzur veriyor ve sakinleştiriyor ve dindiriyor. Evet, şu anda son dördüncü yatak odasındayız. Burası da havuz manzaralı. Küçük bir balkon bölümü bırakılmış burada. Görebiliyorsunuz. Mükemmel bir yine havuz, ateş havuzu ve geniş bir bahçe manzaramız var burada. Sinekliklerimiz mevcut. Gerçekten dört dörtlük bir villa. Tasarım harikası diyebilirim. Ve son olarak bu villamızın ortak banyo ve W C bölümüne geçiyorum. Burası da bir yatak odası büyüklüğünde. Hemen sağ tarafta bir Hilton lavabomuz var. Aynalı dolabıyla beraber duşakabin bölümümüz ve çamaşır makinesi için yerimiz ve kullanmadığınız eşyaları koyabileceğiniz tarzda bir dolap bölümümüz var burada. W C bölümümüz. Görebiliyorsunuz, çok büyük bir alana sahip burası gerçekten. <clears throat> Evet, üst katta da yani toplamda üç yatak odası, bir ebeveyn banyosu, bir giyinme odası ve, e, ortak banyo, bir balkon, geniş balkon, bir küçük balkon olmak üzere yukarıda bir alan dolaştık sizlerle beraber. Evet, görebiliyorsunuz, kalite kokan villalardan bir tanesi burası. Evet, villamızın tanıtımı bitti. Alıcısına şimdiden hayırlısı olması diliyorum. Saygılarımı sunuyorum sizlere. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olup beni takip ederseniz çok sevinirim. Saygılarımla diyorum sizlere. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.